Merhaba arkadaşlar, on dört Ağustos bim aktüel ürünleri ilk ve tek olarak net bir şekilde Ordan Burdan kanalında. Emsan altı parça kombi saklama seti. En üstteki on sekiz santim, altındaki yirmi santim ve en büyüğü yirmi dört santimlik çok güzel ve kaliteli paslanmaz çelik saklama seti yüz on dokuz lira. Akel'den katmer ve gözleme sacı da uzun süredir yorumlarda soruluyordu. Gözünüz aydın hanımefendiler, bin beş yüz elli watt gücünde yüz on dokuz liraya bu da gelmiş. on dört Ağustos'ta Chef's Granit efektli wok tava geliyor. BİM bunun ölçülerini yazmamış ama yaklaşık herhalde yirmi sekiz otuz santim arası, otuz iki doksan. Glass in Love'dan üç dört farklı ürün var. Borosilikat süzgeçli demlik, yaklaşık bir litrelik, içinde süzgeci var, metal, altmış dokuz doksan. Borosilikat nedir arkadaşlar? Yüksek ısıdan, ateşten etkilenmeyen cam demek. Glass in Love altılı borosilikat kulplu kahve fincanı altı tanesi doksan dokuz doksan. Yine arkadaşlar Glass in Love borosilikat cezve var bu kez. Kahve bunda nasıl oluyor acaba bilemiyorum. Deneyenler varsa yorumlara yazarsa seviniriz. Çok merak ediyorum. Bildiğiniz ateşin üstüne koyuyorsunuz. Hiçbir şekilde etkilenmiyor. yirmi dokuz doksan. Bu arada e, tek tek sizler için özenle hazırladık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Melamin yuvarlak tepsi küçük boyu dokuz doksan beş. Aynı tepsinin orta boyu on dört doksan. Bir de arkadaşlar büyük boyu var. En büyük boyları da on yedi doksan. Desenler dört farklı desen var. Fakir marka Blender seti Rhapsody serisi bin yedi yüz watt gücünde altı yüz mililitre doğrayıcı haznesi var. yüz seksen dokuz T L. Nature Love bıçak bileyicili bambu kesme tahtası. O beyaz daire içerisindeki yer var ya, oraya bıçağınızı sokup biliyorsunuz. kırk dokuz doksan. Kütahya porselenden ikili porselen kupa, güzel desenler var. İki tanesini seçiyorsunuz, on yedi doksan ödeyeceksiniz. on dört Ağustos iki bin yirmi aktüel ürünlerinde. Nature Love'dan yine güzel bir ürün. Bambu standlı ve de kapaklı şekerlik, tuzluk, biberlik. kırk dört doksan. Alpina marka gıda koruyucu kapak, şöyle tel örgü, tel kafes gibi sinekten, böcekten, özellikle kara sinekler şu mevsimde baş belamız oluyor. Arkadaşlar üç farklı rengi var bunun, moru var, bir de koyu ve açık yeşili var. on dört doksan. Çift yönlü hazneli rende, iki tarafında da birinde küçük birinde büyük delikler var. İçinde de şeffaf bir haznesi var. dokuz doksan beş arkadaşlar fiyatı. Rendelediğiniz ürünleri içinden öyle kolaylıkla alıyorsunuz. Paşabahçe'den yağlık ya da sirkelik nasıl kullanmak isterseniz bir litre hacminde on iki doksan.
Nature Love'dan dikdörtgen kenarlı tabak on yedi doksan, misafir sunumlarında işe yarar. Bir de Nature Love'dan salata tabağı da var. Biraz daha böyle, e, derin, oval gibi dokuz doksan beş. Eğer arkadaşlar isterseniz daha da böyle, e, kalabalık misafirler için kaşıklı gondol kase bayağı bir şey alır bunun içi. E, bunu görünce aklıma Rus salatası geldi. Böyle ikramlarda güzel olur. Kaşığıyla beraber on yedi doksan. Siz en çok hangi ürünü beğendiniz bu, e, bim on dört Ağustos aktüel ürünlerinde, onları da yorumlara yazın. Fakir şarjlı el süpürgesi toz haznesi dört yüz elli mililitre yüz doksan dokuz T L. Çok amaçlı dolapta gelecek yüz yetmiş beş santim yüksekliği, altmış santim de genişliği, iki kapağı iki çekmecesi var, iki yüz yirmi dokuz T L. Free Sound'dan kulaküstü kablosuz kulaklık, e, çok güzel duruyor. üç farklı rengi var, elli dokuz doksan. Aprilla sinek uzaklaştırıcı pervane, bunu belki A yüz bir raflarından da hatırlarsınız. kırk dokuz doksan arkadaşlar. U S B kablodan şarjla ya da iki tane böyle kumanda pili diyoruz ya, ince kalem pil, onunla çalışıyor. kırk dokuz doksan. Casilda Home'dan üç katlı çamaşır kurutmalık yüz altmış sekiz santim yüksekliği, yetmiş altı santim genişliğinde doksan dokuz doksan. Polosmart akıllı saat şu sıralarda, bu da çok fazla talep gören ürünlerden. Uyku takibi yapıyor, adım sayıyor, kaloriyi ölçüyor arkadaşlar. Su geçirmeme özelliği var ve iki saatte şarj oluyor. yedi güne kadar da şarjı gidebiliyor. yetmiş beş T L. Tefal'den baskül gelecek yetmiş dokuz doksana. Dynamic marka su geçirmez çanta iki litrelik yirmi dokuz doksan. Desenli gaz lambası nostaljik arkadaşlar yetmiş beş T L. Dynamic marka boneler var. altı farklı rengini görebiliyoruz. dokuz doksan beş. Dijitsu kırk iki inçlik Full H D uydu alıcılı televizyon, yüz beş santim genişliğinde ekranı var. Dahili H D uydu alıcısı var ama maalesef hani kablosuz internete doğrudan bağlanamıyorsunuz. bin üç yüz doksan dokuz lira, fiyatı da uygun. Elektrikli kömür tutuşturucu kırk dokuz doksan, diğer marketlere de geliyor ama ben sürekli, e, abonelerimize, izleyenlerimize şunu söylüyorum. Piknikte iş görmesi için, e, priz olması lazım. E, o yüzden aman ona dikkat edin. kırk dokuz doksan. Viskon elastik kumaştan, e, hanımefendiler için şort var. Medium X X large beden aralıklarında on dokuz doksan. Erkekler için de bim on dört Ağustos'ta Bermuda şort getiriyor. Medium X X large beden aralıklarında yirmi dört doksan iki farklı rengi var. Piccolo Mondi'den oyuncaklar gelecek arkadaşlar. Bayağı bir oyuncak geliyor. Mesela şu yazar kasa gelecek. İçinde bir sürü oyuncağı var. altmış dokuz doksan.
Karma hikaye kitapları da geliyor. Tembeller Kralı, Elmayı Kim Isırdı, Hayal Gezegenine, Ejderha Engeli gibi. Üç doksan beş her bir kitap. Piccolo Mondi'den sevimli oyuncak köpekler. Oyuncakların farklı şekilleri, köpeklerin farklı renkleri de var. on dört doksan. Oyuncak kamyon yetmiş santim büyüklüğünde kocaman bir kamyon otuz dokuz doksan. Piccolo Mondi kurmalı banyo oyuncakları. Çocuğunuza banyoyu sevdirmek için böyle kovanın içine, küvetin içine, e, bırakıyorsunuz. Böyle yüzüyor kendi kendine. on iki doksan. Piccolo Mondi titreşimli bebek aktivite oyuncağı. E, bu da arkadaşlar otuz dokuz doksan, dört farklı çeşidi var. Market arabası ve mutfak seti son ürün. Bunda da arkadaşlar böyle tabağı, e, kaşıkları, çatalları, bıçakları hepsi var. Bunların da alışveriş sepetiyle birlikte fiyatı yirmi dokuz doksan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.